Evet. Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, korku oyunu yayını yapmak istedim. Grafiklere gidelim şöyle. Her şey ultra, tamam. Senkronizasyon yapalım. Şöyle daha güzel olsun. Yüksek. Tamam, her şey en gelişmiş kalitede. Tamamdır. Tamam. Kaydet. Yeni oyun yapalım şöyle hemen. Case oynayacağız bugün.
<sighs> Looks like I fell asleep.
Hmm, uyuyakalmışım.
What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check.
Bence okumama gerek yok ya. Zaten siz okuyorsunuzdur. Yani aslında okusam daha iyi olur da şimdi ses üzerinde ses kötü oluyor o yüzden.
Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber. How much does it cost?
Evet. Tabletten her şeyi gerçekleştirecekmişiz. Tablette de Chrome yüklü, bakın şurada. Joystick'le gösteriyorum şu anda.
What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere. Still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. Battery drains out very quickly. I need to save the battery's energy.
Pil hemen tükeniyormuş.
Excellent. There's a charger in Ben's office.
Şimdi pil almaya gideceğiz galiba.
Help! What is it? I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
Evet, şunlar neymiş? Dur bakayım. Neredeyim ben? Ha, aşağı eğilmek için. Tamam. Çok karanlık burası ya. Şöyle şunu açalım da bari en azından.
Nereden yapıyoruz onu? Yapamıyoruz galiba. Donatlar var. Ben buraya gideceğim aynen. Şimdi şunun üstüne bakalım. Şarjımız bitti. Yani kullanmasak bile şarj bitebiliyormuş. Bunu da öğrendik. Ses geldi, ben bir ışığımın pili bitti. Evet, sen tek izleyicimsin şu anda. Şunu almaya çalışacağım da bu hayvan nasıl bir şey böyle? <laughs> Yani şu an ben de e, korktum biraz cidden. Korku oyunu zaten ama ben şu iki bin altı yüz yetmiş iki mi ne, onu da unuttum. Nereye gireceksen? Ha, şuraya. Onu tuşlayacağız galiba, evet. Burada kontrol odasını bulduk. Eyvallah, teşekkür ederim. Çekmemi istediğin bir oyun varsa söyle, ben bu oyundan çıkabilirim. İstersen yani. Yoksa kalırım da. Çünkü korku günü yapacağım ama eğer istersen yani çıkarım. Ha, buraya tamam. Burası parlıyor sürekli. Burada bir şey var bak. yirmi üç yirmi beş yazıyor.
Ben burada nerede ne yapacağım? Hiç bir yere tıklanmıyor da. Şu bilgisayara tıklayayım dedim. O da olmadı. Kasa var. Kasa da tıklanmıyor. Kontrol odasını bulduk. Işıklar. Heh. Şu. Allah belanı. Ya.
What a terrible dream.
Kardeşim bu nedir ya?
Night. Time to go.
Ya Allah rızası için ya.
Night call. Let's hope nothing's.
Ya yapacağınız oyun olmaz olsun böyle oyun ya. Evet evet hatırlamıyorum seni, hatırlamıyorum. <laughs> Ya ne yapıyorsanız yapın ya. Bu nedir böyle ya? Bu ne kardeşim ya?
What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
Of.
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Kal- ya kalbim şu an küt küt atıyor ya, bu ne ya? Normalde ben bir de korku oyunu oynamam. Bak bak orada var. Orada bir şey var bak. Ne diyor? Okuyalım hemen. Şunu yukarı çekelim. Heh. Emma'ya evlenme teklifi ettim. Ha, Haziran. Ee, Granny'yi ben oynuyorum da o çok korkunç değil ama bu bayağı korkunç ya. Emma'ya evlenme teklifi ettim. Bugünü hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Yaz mevsimine kadar harika bir başlangıç ve çocuklara bile pizza servisi yapılabilecek mobil animat animatroniklerin lansman edilmesi bugünmüş yani. Haziran bin dokuz yüz seksen yedi. Bu arada animatroniklere acil durumlar... Bu nasıl isimli animatronik? Ee, için bir uzaktan kumanda sistemi ekledim. Her ihtimale karşı eski animatroniklerden işte bir şeyden birinden çıkma bir takım elbiseden yedek parçalar buldum. Biraz paslanmışlar ama halen çalışıyorlar. Ben de onları biraz modernize ettim. Çocukları korumak için yaptım bunları diyor. İşbirliği yapmayı reddedecekler diyor ama galiba yetkili kişiler.
Evet, böyleymiş. Ben de Orduluyum. Tanıştığımıza memnun oldum. Şimdi kontrol odasına tekrar gideceğiz bu arada. J K B. Onu da söyleyeyim. Ee, kontrol odasında yani yine bir jumpscare bizi bekliyor. Burada da şu ocak var. Şubat diyecektim az kalsın. Anlaşılan yakınlarda açılan başka bir mekan yüzünden bizim pizzacı kapatmak zorunda kalmış. Ya bizim pizzacı kapatmak zorunda kalmış değil de bizim pizzacıyı kapatmak zorunda kalmışız falan daha güzel olurdu. Ona öyle. Neyse, korkunç bir olay olmuş. Restoranda özel tasarımlı animatronik bir takım elbise giymiş bir adam varmış. Derken bu adam bağırmaya, vücudundan kanlar fışkırmaya başlamış. Takım elbisenin adamı nasıl, nasıl sıkıştırdığını gören çocuklar şok geçirmiş. Haberlere göre adamın halen hayattaymış. Adamın halen hayattaymış. Bu nasıl bir yazı ya? Elbisenin neden böyle bir arıza çıkardığını merak ettim. Me- me- mekan reklama bir ton para harcamış. Herkes de onlardan bahsediyor. Evet işte bayağı bir ahım şahım bir şey olmuş yani işte. Evet. Ya ben J K B istediğim başka bir oyun var mı? Korku oyunu çekelim mi çekmeyelim mi? Ne yapalım? Aralık bin dokuz yüz seksen beş. Önceki Ocak'ta bu Aralık. Yani bu ondan da öncesini anlatıyor. Aa, bugün hayatımın en güzel günüydü. Hoş, ne zaman başıma güzel bir şey gelse böyle derim ya. Noel arifesinde Emma ile çıktık ve her şey harikaydı. Her sadece onu o pizzası, o pizzacıya götürmediğim için çok üzüldüm. Gittiğimizde, gittiğimizde pizzacı kapanmıştı. E, Ocak'ta kapanmıştı hani.
Ve içi de boştu. En sevdiğimiz karakterleri görmeden kös kös döndük. Yine de bir şekilde eğlenmenin yolunu bulduk. İyi bir kartopu savaşını kim sevmez ki? Yani kartopu ile ilgili bir şey olmuş. Belki de attıkları kartopları kelekti. Ta- bak. Bak ışık gitti yine. Işık gitti. Kardeşim yapma ama bunu ya. Bunu bana yapma ya ışık. Yanlış yöne gitmişim galiba. Bu oda kilitli değildi. Keko, J K V kapatayım mı bunu ben? He? <laughs> Bak kapatarsan kapatacağım. Bak daha burada önceki el iki bin altı yüz yetmiş bir yazıyordu. Şimdi sekiz bin altı yüz on bir yazıyor. Ulan göbekli robot mu olur ya? Göbekli robot olur mu ya? Robotun göbeği var Allah aşkına, bu ne ya? Allah belanı vermesin.
Heck, what's the password? Well, I need to find the electrical panel.
<laughs> Ya. Dur az dur, tamam. Ekim bin dokuz yüz seksen beş.
Sınıf başkanı hepimize bir görev verdi. Herkes Cadılar Bayramı için tuhaf bir nesne veya karakter çizecek. Önümüzdeki günlerde düzenlenecek sergi için herkesinden, herkesinkinden farklı bir şey yapmamızı istiyorlar. Benim de aklıma şu pizzacıdaki animatronikler geldi. O nasıl isim ya? Biz başka bir isim koyalım. Ne koyalım? Bu ne lan? Neyse. Ee, şey yapalım ismini. Looney Tunes yapalım. Looney Tunes geldi. Ve hemen orada onları çizmeye başladım. Kesinlikle sıra dışı tiplerdi. Mesela bir tavşan, bir ayı, bir şey. Ulan arkadan şu kapıyı kapatabiliyor muyuz lan? Kapatamıyor muyuz? Hiçbir oyunda arkama bakmadan giderim. Yani önüme hiç arkama bakmam hiçbir oyunda. Undertale e, çekecektim de Undertale e, bitti bende. Undertale'ı bitirdim ben. Tekrardan başlar mıyım onu da bilmiyorum.
Now I can those bugs.
Bir şey oldu mu? Olmadı mı? Dur az. Ben bir korktum da kulaklığı attım. Heh, daha demin kulaklığı attım ben kafamdan. İkinci elektrik panosunu bul. İkinci elektrik panosu. Lan robot nerede? Robot nerede? Bizim dombili robotumuz nerede abi ya? Ulan tüm yemekleri zaten bitirdi. Aç kaldık.
Allah belanı vermesin. Kardeşim. Kardeşim küçük. Of. <sighs> Çok kötü. Aşırı kötü ya. Bu böyle olmaz. Ben dayanamadım. Alo. Burada mısınız? Başlayalım mı? Ne yapalım? Okuyayım bir. Ne yazmışsın? Reklamlar. İnsalin embar. Evet. Ya ama yapacak bir şey yok onlara da ya. İzleyelim çünkü adamlar para veriyor yani. Para kazanmak için değişik bir yöntem o da. Reklam veren de sonuçta reklamı vermek için para veriyor. Şimdi bu oyunda kalalım mı yoksa değiştirelim mi? Değiştir dersen değiştireceğim. Ne de olsa öldüm bir kere. Sonraki gün tekrardan bu oyunu bir kere daha yaparım. Bir daha ölmek şartıyla. Ölmemeye çalışacağım ama ölürsem o zaman bırakırım yani. E, ne diyorsun? Devam edelim mi? Başka bir oyuna mı geçelim? Ee, ya işte Dombili robot yoktu yerinde. Şunu konuşmasını yapacaktık.
Unleash the rubber ducky. Hey, I'm Sunny. This is Match Masters. Let's see who's up to the challenge. Patrick? Sorry, Patrick. I like to toy with them sometimes. Let them think they're gonna win.
Ya kardeşim psikopat mısınız siz ya? Psikopat mı görmek istiyorsunuz? Ah. Şimdi düşündüğüm şey şu. Galiba eee, izleyicilerim de burada bayağı bir korkmuştur. Direkt kameraya çevirdiğim gibi dombili bir ayının gelmesiyle birlikte yani herkes korkar. Bence ne yapalım biz? Eğer şöyle bir şey yapmamı ister misiniz? Undertale'ı ben telefona yükleyeyim. Öyle onu oynayalım. Size de göstereyim nasıl yüklendiğini ya da hani bazı bir oyun vardır. Flash Player oyunu aslında kendisi ama Sword Sandals, Kılıçlar ve Kalkanlar, Kılıç Kalkan. Onu oynayalım mı? Eğer isteyen varsa, yoksa devam mı edelim? Tekrar soruyorum çünkü bir daha öldüm. Oynanmıyor aslında ama e, kısa bölümleri, yani boss bölümleri oynanabiliyor. İstersen göstereceğim. Hem göstermiş olurum hem oynarız. Swords and Sandals oynanıyor. Ben e, almıştım hatta. Onu oynarız. Oynayalım mı?
Bekliyorum. Yanıt gelsin. Ona göre oyuna devam edeceğim ya da. Heh, bakayım biraz. Sword Sans. O zaman tamam. Oynayalım o zaman. O zaman şey yapıyorum. Yayına tekrar gel. Ben durduruyorum bu yayını. Tekrardan başlayalım.